Eğer bir insanın yanındaki arkadaşı, dostu, oturduğu kalktığı kişiler onu Allah Azze ve Celle'ye yönlendiriyor, ona Rabbi Tebareke ve Teala'yı hatırlatıyorsa o işte onun gerçek dostudur. Nitekim Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittekullah, Allah'a karşı takvalı olun, Allah'a karşı sorumluluk bilincinizin farkında olun. Ve kunu ma'as sadıkin, ve sadıklarla beraber olun. Yine Rabbimiz Tebareke ve Teala Resulü aracılığıyla bizlere birçok hadis-i şerifte Rabbimiz Azze ve Celle'nin emirlerini ifade etmektedir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bize bu hususta şöyle demektedir. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi kimi seviyorsa onunla beraberdir. Eğer bizler kalbimizi Allah'ın sevdiği kullar olarak gördüğümüz kişilere meylettirir, onlarla beraber olursak Rabbimiz Tebareke ve Teala da bizi sevecektir.